Bugün Project Elzya isimli FNAF fan oyununu oynuyoruz. Oyunda 3 tane havalandırma deliği var ve bu deliklerden çeşitli animatronikler geliyor. Hatta bazı animatronikler var ki akıl almaz. Ben oynarken çok korktum ve çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Neyse, siz abone olurken ben de başlayayım. Bu sefer daha dikkatli geldim bu oyuna. Kulağınızdan koparırım. <laughs> Şimdi ben çok artık biliyorum bu oyunu. Baba prosu oldum. Şöyle yapıyoruz agalar. Buradan charge ediyoruz. Bu kadar. Daha başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bu Project Elzya'nın don bile anca geliyor amına. <laughs> Yani gerçekten güzel bir FNAF fan oyunu. Bakalım Project Elzya'yı yenebilecek miyiz? Bu İngiliz YouTuber taklidi. Hey, Project Elzya'yı yenersen bu hamburger senin <laughs> McDonald's'ta. Biz bu bölümde bir şeyleri tutacağız ama bakalım ne. En azından oyun sadece mouse'la oynanabiliyor. Bak bu konuda artı verdim, o yüzden dünyanın en iyi oyunu. Ciddi söylüyorum. <laughs> Şaka yaptığımı sananlar varsa şaka yapmıyorum. <laughs> Gizemli gizemli. Ben asla şaka yapmam. Hayatımda en son şakayı 2010 yılında yaptım. 2011'liyim ama. Charge dedim. Şimdi yiyeceğiz yine bir yerlerden ama hadi bakayım hayırlısı. Bu arada ilk geceden bir daha ölürsem harbi diyorum söver kapatır giderim oyunu. Bu arada niye bu kadar enerjik değilim diye soracak olurlarsa kimse sormayacak ama ben cevaplayayım, gecenin 3'ünde mi 4'ünde mi ne çekiyorum videoyu. Bir yere gidiş var da o yüzden. 2 günlük video yapmam lazım yani bir gecede arkadaşlar. Bu çocuk daha ne yapsın? Yani bir soru cevabım verin. <laughs> Eneru. Bizim kanalda One Piece izleyen var mıdır acaba? Bak çok merak ettim şu an. Anime izleyen vardır da One Piece izleyen bir tık zor. Vardır illa da. Çok azdır yani. Benim küçüklüğümün animesidir One Piece. Ben 12 yaşındayken izliyordum. Favorim de Shanks bu arada. Belirteyim, hiç belirtmeme gerek duyulmamasına rağmen. İşte arkadaşlar böyle başını ezersiniz. Tabii ki bu oyunlar yani bizim için çok easy kaldı artık bu oyunlar. Böyle chapter complete derler, böyle yatarlar aşağı. <laughs> Bir bakmışın yalamaya başlamışlar. Bu artık alışıyoruz. <laughs> Project Elzya. Onu bul. Kimim ben? Freddy miyim? Foxy miyim? Chica mıyım? Bonnie miyim? Did you miss me? Hangisi Project Elzya? Ben çıkar gider abi. Oğlum adamın kalbini kırmışlar lan. Şu an karakter WASD bıraktım, hala kendi gidiyor. Hello father. Make me complete. Ya sus Elzya, şimdi sikerim kaftanı. Begin. Chapter 1'i tamamladık. Şimdi Chapter 2. Artık biz dedik Chapter 1'i siz sen baba prosun dedi, sen geç bakayım. Umarım 3. geceyi görürüm ya. Şimdi bir tık daha zorlanacağımız bir gece daha karşınızda. Foxy gibi selektör yemekten hoşlanan bir kişi daha gelecek bu gece. İnşallah geçebiliriz. Change'imizi erkenden yapalım ki. Sonra bir babammışım böyle andaval gibi bakıyoruz ekrana, jumpscare'ı yemişiz, yedirtmişiz. Böyle bir anda ben FNAF oyunlarını sıfır sesle oynuyorum ya. Bir anda böyle ses %100 olduğunu düşünsene, tam jumpscare anda böyle %500 amına. Bir bakmışım kalp krizi geçirmişim ben. Videonun ortasında baygınlık geçirmişim, ölmüşüm, gebermişim. Allah korusun. Birazdan biri gelecek. Oğlum bunlar sırasıyla mı geliyor? Bu ne? Şuna bak, hiç change'leyemedim ki. 80 yap bırak. Her şey relax. Şimdi birazdan bir daha dam dam da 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 da.
Damla da jet dumanı. Tamam, bir daha bakacağım. Yoksa biraz change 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 change. Biri geldi. Git. Hah, gitti sonunda ya. Amın sümüğü. Agalar. Her şey relax bu hayatta. 70 ideal. Diğer taraf. İyi ya, geçtik gibi. Beni hafiften bir korkmalar sardı. Biri geldi yan tarafta. Hadi git. Her şey relax bu hayatta. Bak, ikinci geceyi de tekledik. Gayet güzel. Hiç stres yaptık mı? Yuh. Kaç dakika olmuş bu arada video? Bir bakacağım 3 dakika olmuş daha ama. <laughs> Vay babayınam. Nasıl yani ya? İyi, en azından 3. geceyi gördük. İsteğim doydu. Çıkışı bul. Ben nereden bulayım çıkışımı? Amına parmaklarım. Vay babayınım, nasıl yani ya? Tamam, çıkış bu. Onu bul. Onu ben nereden bul? Onu öldür. Yok anasını ama. E çıkış burada değil mi? Amın dayın. Çık buradan diyor, çık buradan diyor. Ha, oradan çıkıyormuş. Ben ne malım ya. <laughs> Kafam kadar çıkışı görmüyorum. Gidiyorum kapılara hala. Begin. Üçüncü geceyi geçmemize kesin olarak gerek yok bu arada. Ben sadece Freddy'nin ağzındaki cesedi görmek istiyorum ki bu videonun başına yazabileyim. <laughs> Evet, bu video ile birlikte 2 günlük videomuzu çıkarıyoruz. Shortslar kaldı bir tek. Shorts'u da yaptık mı? Tamam. Her şey relax bu hayatta. Yalnız bunlar bizi zorlayacak. Yarrağı yedik. Bir de 238 saat boku yedik arkadaşlar. Hayırlısı uğurlusuyla. Ben baştan güzel change'liyim de şunu. Üçüncü gece ilk fail olabilir ama ikinci de üçüncü de geçeriz bence. <laughs> Altıma sıçtım biliyorsunuz. Döndüm ya arkada. Lan oğlum ne kadar malım ben. <laughs> Öleceğim, gebereceğim, gideceğim. Tamam, kimse yokken, kimse yokken. Değiştir. Change change change. Ananı oğlum bu ne? Şimdi jumpscare yiyeceğiz bir yerlerden ama hadi hayırlısı. Oğlum bunlar niye bu kadar hızlı geliyor ya? Daha üçüncü gece, sakin olun. FNAF oyunları niye bu kadar üçüncü gece zor? Ener bir yerden gelmişler gibi ama. Git artık lan. Git artık lan. Aşırı zorlanıyorum şu an. Niye böyle? Bir yerden geldiler. Belliydi. Git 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 git. Tamam, yok. Çabuk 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 çabuk. Hadi oğlum lan. Hadi 50 saniye kaldı oğlum, yaparız. Yaptık gibi ama bir şey söyleyeyim mi? Yaptık yaptık. Az daha gidiyordu ha, dur. 15 saniye hadi. Wataşinga. Oh. Vallahi bitti. Oha. Ben şoktayım. Aç bir Coca-Cola. Hocam gayet iyiydi bu arada. Ben dördüncüyü hiç geçemem. <coughs> Begin dedik. Dahası var mı? Pray diyor ama neyse. Bu videoyu sevilirse cidden çekeceğim. Hadi görüşürüz.